Akın Bey çekiyor, ben en son çekeyim.
Edelim falan olmaz. Akın Bey mi çeksin?
Gelmese de gelmez.
Tamam Akıncığım.
Ancak bunun ucu kırılmış hocam.
Ucu kırılmış hepsi.
Hadi Akın Bey.
Benimki de.
İnanmıyorum.
Budur ya.
Hadi Engin.
Bak işte sana
Ve
Aileme kaldı.
yani. <laughs>
Vallahi kısa sana kaldı.
Benim abi de bize hediye etti.
Alayım ben.
Abime bir de hediye.
Ama ben
bak
Yani
demiştim.
hiç içimden gelmedi ama bana çıktı.
çok temiz kalpli, tanıyorum.
Ama arkadaşımı Türkiye'de
Alayım. Ver bakalım.
Evet.
Çok temiz kalpli bir adam.
Ya benim benim hanım da burada.
Tanıyorum ben. Bak şahane bir şey.
O zaman hanıma ver abi.
Vallahi şahane bir şey.
ama arkadaş Türkiye'de ev kuracak, ihtiyaç sahibi.
Biz ona veririz sonra.
Ben komple takım alırım yani.
Görüyorsunuz değil mi?
Yok, bir taneymiş. Ben komple
Sevgili Şeref Çağlar'dan, H V G'den çok teşekkür ediyorum kendisine.
Ben de kendilerine teşekkür ediyorum.
Vallahi bir şeyler yaparken beni de düşünün.
Ayrıca size de
Güle güle kullanın. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Şimdi de verdik bu akşamki konuklarımıza. Bu akşam sevgili İsa'dan, Möbeline'dan, Belçika'dan oturma grubu yani koltuk takımı kazanan talihli izleyicimizi belirleyeceğiz. Bunu belirlemeden önce hazır mı o e, bantımız, onu bir daha bir izletelim mümkünse. Bakalım talihlimiz ne kazanacak ya da önce çekilişi yap geldi, evet. Şu an ekranda gördüğünüz koltuk takımını birazdan yapacağımız kura çekilişinde bir izleyicimiz bu akşam kazanacak sevgili İsa'dan. Ve bununla beraber yirmi beş Temmuz'da Belçika'da Brüksel'de noter huzurunda yapılacak olan bir çekiliş var. Daha bunlar gibi nice koltuklar, nice yatak odası takımları, oturma gruplarını hediye edecek sevgili İsa. Devir değişiyor izleyicisine. Ona, e, onlardan da kazanabilmek için info at möbiline nokta be'ye bilgilerinizi atıyorsunuz ve onlar size ulaşıyorlar bu bilgiler dahilinde yirmi beş Temmuz'daki çekilişe katılıyorsunuz. Evet, bu akşamki talihli kim belirleyecek? Engin.
Engin.
Kesinlikle sen. Karıştır. Karıştır iyice. Mikrofona konuş lütfen.
Tamam mı?
Çek bir tane.
İnşallah ihtiyacı olana çıkar.
İnşallah. Ne yazıyor orada?
Gülbahar Bademci, Hamburg.
Gülbahar Bademci, Hamburg. Gülbahar Hanım, kazandınız bu akşamki talihlimiz sizsiniz. Möbeline'dan, sevgili İsa'dan az önce izlemiş olduğunuz koltuk takımını, oturma grubunu kazandınız. Güle güle günlerde kullanın. Hafta içi size ulaşılacak ve artık alacaksınız. Şimdi H V G'den izleyicimiz, bir tane izleyicimiz hediye kazanacak. Bunun haricinde onu da sen çek.
Memnuniyetle.
Çektin zaten. Bu kim?
Frankfurt'tan Nihal.
İlbasan.
Evet.
Frankfurt'tan Nihal İlbasan.
Frankfurt'tan.
H V G'den sevgili Şeref Çağlar'dan tencere, tava, artık bir şeyler kazandı. Onlar ne gönderiyor bilmiyorum. Şu telefonları verin bakalım sevgili Akın'ın bu akşam getirdiği üç tane cep telefonu var. Şu Torbaların içerisinde Noel Baba'yı geçtim ben. Bunun çekilişini ben seyircilerimize yaptıracağım.
Aynen. Buyurun efendim.
Ver bakalım. Ya da ben ben anons ederim, okurum. Sen çok sitem ettin ya. Sen çek bir tanesini. Bir tane, bir tane. Bakalım kimmiş o? Ben okuyayım. Evet, sevgili Hakan'la e, Akın'ın getirdiği telefonlardan bir tanesini Canan Meral Hanau'dan kazandı. Bunu sana vereceğim. Sen ilgileneceksin. Birazdan sana bilgi vereceğiz. Bir küçük kardeşimiz var. Sen çek bakalım. Ver bana. Akın'dan gelen diğer telefonu. Kim kazanmış? Latif Akyüz, Frankfurt. Tutuyorsun bunu. Sonuncusunu da ben çekiyorum ya bismillah.
Hayırdır hocam, hep Frankfurt?
E, arıyorlar. Hani Frankfurt yakın bölge. Ha? Hanau. Biraz daha uzak.
O da Frankfurt yakınları.
Sonuncuyu da ben çekeyim. Kime kısmet olacak?
Bir durum yok değil mi?
Yok yok. İnce, ince bir ayar yok. Hakikaten yok.
Hani bir durum olduğu takdirde ben alayım bari bir tane.
Allah Allah şahidimizdir. Evet. Zennure Kutbay, Duisburg. Zennure Kutbay, Duisburg'dan bu akşamki tarihlerimizi belirledik. Güle güle güzel günlerde kullansınlar. Akın, bunu tutacaksın. Şu isimlerle bilgiler sana verilecek. Abicim postaya vereceksin. Televizyoncu olmanın bedeli böyle başlıyor.
Evet. Böyle başlıyor.
Baba biz bunu böyle anlaşmamıştık aslında.
Hizmet vereceksin.
Böyle başlıyor işte.
<laughs> Ama biz bunu böyle böyle anlaşmamıştık.
Böyle başlıyor. Böyle halka hizmet vererek başlıyor bu işler.
Ben geçen sefer vermiştim zaten o
Hayır, ötesi yemiyor. Bununla da biz ilgileniyoruz. Bir tanesiyle İsa, diğeriyle sevgili Şeref Çağlar ilgileniyor. Evet, yavaş yavaş sona geldik. Bize ayrılan zamanın sonu. Toparlayalım. Lütfen senle başlayalım Helin. Son cümlelerini.
Çok güzeldi programın. Artık e, başarılar dilememe gerek yok çünkü gerçekten başarılısın.
Teşekkürler. Utanayım mı burada falan?
Gerek yok. Bir buçuk seneyi devirdiğine göre
Nice senelere diyelim, happy birthday diyelim falan.
İnşallah hep böyle devam eder. Daha daha, daha daha güzel.
Teşekkür ederim. Ben utanıyorum böyle şeyler söylendiğinde. Vallahi kızarıyorum falan. Yapmayın ne olur. <laughs> Kaçasım geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Renk kattınız bize. Yine bekleriz.
İnşallah.
Her zaman. Abi senin de son sözlerini alayım.
Her şeyden önce çok başarılı olduğunu artık herkes kabul etti.
Onları, onları geç. Onları geç sen.
Hayır, Avrupa'da yapılan programların içerisinde, yani Türkiye ayarında yapılan bir program. Bu bir gerçek.
Teşekkür ederim.
Bunu herkes söylüyor. Bizim sadece bizim değil, bütün izleyici kitlesinin doyumlarından biz de alıyoruz.
O sizin ince görüşünüz, nazik görüşünüz. Sağ olun.
Ee, konuk ettiği için çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımıza başarılar diliyorum işlerinden.
Çok zevk aldım ben hakikaten.
Özellikle Silayolu Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum hizmetlerinden dolayı.
Sıla yolu.
Güzel bir şeymiş.
Sağ olsunlar.
Ben mesela ben bilmiyordum, bugün öğrendim. Gayet güzel. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Seyircilerimize de teşekkür ediyoruz. Herkese televizyonlar başında bizi izleyen Türkiye'deki bütün dostlarımıza, buradaki bütün dostlarımıza isim söylemeye gerek yok. Canı yürekten teşekkürler.
Herkes biliyor. Tamam.
Pazar günü Türkiye'de buluşmak dileğiyle.
Tamam. Çok teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Çok sağ olasın. Sevgili Engin, lütfen mikrofona Son sözlerini de senin de alayım.
Kankacığım mutluluklar diliyorum ya. <laughs>
<laughs> Bela bu adam ya. Vallahi bela ya. Çok sağ ol. Renk kattın.
On numara bir program.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar dilerim.
Sağ ol, var ol. Şapkanı alayım ben bir ara. Resim çektireceğim.
Evet.
Güzel. Sevgili Akın.
Abi ben de başarılar devamını diliyorum.
Sağ olasın.
Stüdyonun yenisi süper.
Güzel olmuş değil mi?
Süper.
Daha da iyisi olacak inşallah.
Ben bir de bugün doğru mu hatırlamıyorum? Türkiye'de Babalar Günü olması lazım. Herkesin Babalar Günü'nü kutlamış olayım bu arada.
Öyle artık girdik pazar günüydü. Hani o güne girdik.
Evet, kutlamış olayım. Kutlamış olayım bu vesileyle.
Güzel bir mesajdı.
Herkes bir telefon alsın babasına.
Yani pazartesi bekliyoruz artık.
Babasına senden bir telefon alsın. Tamam, göndersinler.
<laughs> Bir telefon.
Akın çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi.
Lütfen televizyon programı konusunu iyi düşün. Hani sonradan ne olur bizi vurmaya falan gelme. Bu işler göründüğü gibi değil.
Yok yok tamamdır.
Tamam mıdır?
Tamamdır.
Reklamımı da yapacak hazır yani.
Tamam.
<laughs>
Sezai Bey, sizin de son sözlerinizi alayım.
Efendim ben size teşekkür ediyorum. Gerçekten çok başarılı bir program yapıyorsunuz.
Sağ olun.
Buraya nasıl geldim veyahut da nasıl ilgimi çekti derseniz o da kızımın sayesinde oldu. Funda çok aşırı derecede bir izleyici kitleniz var aynı zamanda söyleyeyim.
Ne güzel, ne güzel.
Onun sayesinde ben bu programı izlemeye başladım.
Sağ olun.
Ve o şekilde de böyle bir e, iletişim içerisine girildi. Bizi buraya davet ettiğinizde için de size ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, doyurucu bilgiler verdiniz.
Sağ olun.
Hakikaten bu izin sezonu başlarken insanımıza gerekli olan şeylerdi.
Şimdi son olarak vaktimiz varsa bir bilgi daha bir bilgi daha verelim.
Biraz daha var, biraz daha var. Lütfen.
Ee, buradan bir müjde olsun bu da.
Hı hı.
Ee, Sırbistan bildiğimiz gibi e, geçtiğimiz senelerde kimlikle seyahat e, edilmesine izin vermiyordu.
Hı hı.
Avrupa vatandaşları, yani Türk vatandaşı Avrupa vatandaşlığına geçmiş Türk vatandaşları bundan böyle kimlikle seyahat da edebilecekler.
Artık kimlikle gidebilecekler.
Bu müjdeyi de buradan vermiş olalım.
Tamam. Bildirmiş olalım.
Evet.
Abi kapanışı yine sizinle yapacağız. Bir şarkıyla, türküyle yapacağız beraber.
Yücel'le beraber yapalım.
Yücel'le beraber yapın, hazırlanın. Ben de bu arada son sözlerimi söyleyeyim, veda edelim, gidip yatalım artık.
Tamam.
Yorulduk ya, yani çok konuştuk bu akşam. Sevgili Tekin, senin için bir şiir okuyacaktım. Özür diliyorum, zamanı yine iyi kullanamadım. Ama önümüzdeki hafta ya da haftalarda söz bu isteğini yerine getireceğim. Sen benim can ciğer dostumsun, ne olur bu akşam beni affet. Değerli izleyenler, geldik bir devir geçiyorum daha sonuna. Önümüzdeki hafta yine bize ayrılan saatler içerisinde bakalım karşımıza nasıl bir konu, nasıl konuklar çıkacak. O zaman gelinceye dek lütfen kendinize çok ama çok ama çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın ve gurbetçilere alkış.